TikTok.
Instagram. Instagram'ımı daha çok seviyorum. Arkadaşlar birazcık bana hoy maşallah demeniz için açtım. Hoy maşallah. Hoy maşallah diyin. <laughs>
Maşallah değil.
Acun'un vardı ya. Hoy maşallah. <laughs> Boyun kaç?
Evet.
Üf, böyle daha güzel oldu. Abi. Ya analar neler doğuruyor ya. <laughs> Ay kendimi çok seveceğim bugün. Öf, kendime aşığım. Kendimin sevgilisi kendimi. Bundan sonra kendime aşığım. Aşk meşk bir tek kendimi seveceğim. Canım kendim.
Dur kalp atayım.
Canım kendim canım.
Dur, ah lan. Elim yoruldu.
Taş mısın mübarek? Arkadaşlar böyle şeyler yazmayın. <laughs> Bir de şu gülüşümü değiştirsem belki olacak ama. Arkadaşlar hayallerinizdeki gibi saçlar için kesinlikle San Kuaför'e gidin. Bakın ne halden ne hale getirdiler beni. Kimi kalemle? Ben bir bakışıyla öldüreni bile gördüm. Hadi bakayım. Kendini çok mu güzel buluyorsun? Evet. Güzel olduğunu mu sanıyorsun? Evet. <laughs> Evet.
Kendime aşığım.
Bulanık mı? Neden bulanık?
Böyle gözüküyor kanka.
Arkadaşlar çok bak. Bırakın birazcık kendimi öveyim. İki gündür kuaförde sürünüyorum.
Yok daha var teşekkür ederim.
Poz ver. Neredesin? Yanıma mı geliyorsun yoksa kankacığım?
Tam başlıyoruz kanka seç, tamam mı?
Fortis Sinanlı C blok. Doğu. Benimki E blok ama.
<laughs> Hayır bu olmaz.
Bakayım.
Salak. Dur. Salak ya.
Bak şimdi aynı videoyu çekip geleceğim. Ama kendi sesimle yaptırmıştım, onu çekeceğim. Beni bir yayına alsana. Alıyorum kankacığım.
Annem gibi ya.
Ama beni öveceksin, tamam mı?
En son çıktım ben güzel. Değil mi?
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın teyzeciğim? Öpüyorum ellerinden.
Ben de seni öptüm. Sen nasılsın kızım?
İyiyim Allah bin şükür olsun. Ne yapalım? Yaşıyoruz öyle.
Allah iyilik sağlık versin.
Eda selam.
Amin, amin.
Ben de oturuyorum ha Doğukan'la.
Çok güzel. İyi.
Sen...
Neredesin Doğu?
Kırıkkale'deyim.
Vay. Teyze? Anneannen mi?
Efendim?
Anneannem.
Aa, anneanne nasıl? Anneanne çok tatlısın.
Seni izliyorduk.
Sağ ol, teşekkür ederim kızım.
Yayına girmek istedi.
Sen o senin tatlılığın.
Anneanne saçlarım nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Çok beğendim, çok yakışmış.
Anneanne.
Oo kurban olurum. Teşekkür ederim.
Ben de seni yaradan Allah'a kurban olurum.
Nasıl ya?
Oo ısırırım lan. <laughs> Bir tane ısırayım mı?
<laughs>
Benim de bir tane ısırayım.
Eda benim en yakın arkadaşlarımdan.
Isır kız ısır.
Seni ısırıyor.
Ha beni mi ısırıyor? Ben de, ben de seni öperim kızım.
Hı hı.
Değil
Oo ya Doğu beni götür oraya.
Seni ne yapalım biliyor musun?
Dedim ya, çok güzel olmuş. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Sen bugün mü yaptırdın saçlarını? Aa,
Evet.
Çok güzel olmuş. He.
çok yakışmış.
Dur, dur.
Bak fark etmedin mi kanka?
Annen gitti mi?
Gitti.
Nereli?
Annesi Antalya'ya gitti. Bir gün çıkalım, Antalya'ya gidelim, Kırıkkale'ye gelelim, geri İstanbul'a dönelim.
Olur.
Vallahi yaparız.
Yaz gelsin de yapın yalnız. Şimdi kış buralar soğuk olur.
Hı hı. Evet evet soğuk hasta oluyorum ben hemen.
Bu kız yörük.
Olsun biz de yürü.
Biz de mi yörüyüz?
Aa siz de mi yörüksünüz?
Biz de Türk. Yok biz de Türkmen.
Teyze neydin teyze?
Türk şey.
Yörük demiyor bize işte.
Hı?
Biz yörük müyüz? Nasıl ya?
Ne işlen teyze?
Evet. Anlamıyorum da kızım. Ses geliyor da anlamıyorum.
Neydin teyze? Ne işlen?
İyiyim kızım sen ne diyorsun? Sen nasılsın? <laughs>
Ey oturup durun bir şey ettiğin yok benim de.
Oturup duruyorum, oturup duruyorum.
Neden?
Ne?
Neden vallahi ne işlem?
Ne? Ne dedim?
Oturup durun.
Oranın diliyle konuşuyorum değil mi?
Bir şey diyeceğim. Biz de yörükmüşüz. Ben şu an öğrendim bunu.
Biz Türkmen.
Şaka yapıyorsun. Oo Doğu da bizdenmiş.
Türkmen.
Türkmen miyiz?
Karışık Volkan Meles.
He.
Karışıkmış ya ben. Belli değil galiba ne oldu.
Vallahi yürüyüz kanka biz.
Kanka tamam ben çıkıyorum, sen yayın yap.
Ha.
Tamam hadi öpüyorum ellerinden gözlerinden.
Kapatıyoruz anne.
He.
Dikkat et kendine.
Ben de seni öptüm. Sen de kendine iyi bak. Hayırlı akşamlar kızım.
Teşekkür ederim.
Oldu.
Görüşürüz.
Buyur, buyur gel.
Tamam gel. Oy. Doğu göster beni. Geleceğim teyzoşum yanına. Öpüyorum seni. Geleceğim yanına söz. Yalan attım, seni aldattım. Saçlarımın mimarı. Uğurcuğum da buradaymış. Canımın ciğeri. Arkadaşlar bu saçlarla yaktığım bütün canların günahı Uğur'un boynuna.
<laughs> Telve içtim. Tamam kankacığım, ararım. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben kapatıyorum. Sizi çok seviyorum. Birkaç tane video çekeceğim size, ondan sonra gene açarım. Hadi görüşürüz. Son videoma Reels attım bir tane. Yani post olarak da attım. Son postuma yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim bölüm.